Merhaba arkadaşlar, ben Kazım Hoca. Evet, formül videolarımıza devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar 12. sınıfın son konularına atom teorilerinin formüllerini duracağız. Atom teorilerinde çok önemli formüller var karşımıza çıkıyor ve kesinlikle formülleri ezberlememiz şart. Evet, bunları kodlamada anlatacağız. Evet, en önemlisi bakın Born yarıçapı. Şimdi Born yarıçapı ya da yörünge yarıçapı diye geçer. Yani Born atomunun etrafındaki yörünge yarıçapı nedir? Bakın R eşittir A0 diyoruz. Bakın A0. N kare bölü Z. A0 bakın Born yarıçapıdır. N bakın yörünge numarası, Z ise bakın kütle no'su arkadaşlar. Atom no'su. Evet, burada formülü nasıl ezberleyeceğiz? Bakın ranza diyeceğiz. Ranzanın üstü çift kişilik bakın. Neden çift kişilik? Bakın üzerinde kare olduğu için ranzanın üstü çift kişilik diye unutmayalım. Evet, yörünge yarıçapını o zaman Born yörünge yarıçapı ne diyoruz? Ranzanın üstü çift kişiliği kesinlikle unutmayalım. N tabi burada ne diyeceğiz? Yörünge no'su diyeceğiz. Gelelim ikinci kavramı, önemli formülümüz açısal momentum. L eşittir NH2P. Neye bağlı? Yörünge no'suna bağlı. Bakın açısal momentum önceden bahsetmiştik. L demiştik, Merve demiştik. Şimdi ne oldu? NH2P oldu. Yörünge no'su arttıkça açısal momentum ne yapar? Artar diyoruz bu şekilde. Evet, gelelim üçüncü önemli formülümüz. Evet, buna ne diyeceğiz bakın, nasıl kodlamışız? Ezan demişiz. Ezan iki defa okunur. Nasıl iki defa okunur hocam? Yani tabii ilk doğduğumuzda bebekken ve ölürken okunmuyor mu ezan? Evet, aklımıza bu şekilde gelsin. Ezan iki defa okunur. Evet, eksi 13,6 z kare n kare olduğunu yine hatırlayalım. Evet, buradan yorumlar yapalım bakın. N arttıkça E artar demişiz. Niye? Eksiden dolayı. Çünkü bakın sayı eğer artıyorsa bu sayı ne yapar? Azalmaz. Sıfıra yakın olan sayı daha büyüktür diyeceğiz. Demek ki n arttıkça eksiden dolayı sayı artıyor. Ama burada bakın açısal bakın L ne olur arkadaşlar? L ne ile orantılı? N ile orantılı. N artıyorsa bakın açısal momentum artıyor. Ama R neye bağlı? Bakın R n kare bağlı. Eğer bu değer artıyorsa R de artıyor. Demek ki burada tek ters orantılı kim var? Tek ters orantılı arkadaşlar. Bak hepsi doğru orantılı. Bu eksiden dolayı doğru orantılı oldu. Demek ki hepsi arttı. Bakın ne artarsa o zaman E de artıyor, L de artıyor, R de artıyor. Demek ki azalan hiçbir durum yok. Hepsi N arttıkça arttığını da ne yapmış olmalıyız unutmayalım. Evet, burada önemli bir konumuza geldi. Kare cisim ışıması. Evet, kuantum fiziğinin ana bölgesidir arkadaşlar. Burada kare cisim ışıması. Kare cisim ışıması neydi? Tabii ki Planck ne diyordu? Işının bir arkadaşlar metal bir küreye içinden delik açtığımız zaman içine çarpıp soğurması olayı değil miydi? Işık ne yapıyordu? İçinde yok oluyordu. Buradaki tabii kare cisim tarafından etrafına bir dalga yayıyordu. Yaydığı bu dalga bakın nasıl orantılı? Bakın dalga boyunu çizmiş.
Burada dalga boyu lambda 1'in daha küçük, bakın şu tepe noktasının şuraya uzaklığı. Lambda 2 daha büyük. Burada sıcaklıkla ne diyor? Ters orantı bakın. Lambda 2 büyük, lambda 1 ise T1 büyük T2 ters orantı olduğunu unutmayalım. Lambda çarpı T eşittir Wien sabiti. Demek ki buradan Wien sabitinden lambda çarpı T'yi bu şekilde yorumlamış olduk. Gelelim fotoelektrik olay. Fotoelektrik olay arkadaşlar bakın yine karşımıza çıkıyor. Şu ifade çok çok önemli. Nedir bu ifade? Bir foton, bir elektron, bir akım. Demek ki her şey birebir. Demek ki bir foton getiriyorsa bir elektron söküyordur. Bir elektron bir akım. Hocam iki foton, iki elektron, iki akım. Üç foton, üç elektron, üç akım. Demek ki bunlar arasında nasıl bir ilişki var? Kesinlikle doğru orantı var. Fotoelektrik olayı fotonun elektron sökmesi olayı değil mi? Demek ki bu elektron sökmesi ne kadar çok gerçekleşirse çok evet ne diyeceğiz? Çok foton, çok elektron olduğunu ne yapmayacağız? Burada unutmayacağız. Evet, enerjisine gelen fotonun enerjisi H nü. Bakın nü bu frekans demektir. H blank veya hacı lambda. Bakın bunu hiç unutmayalım. Hacı'yı unutursan evet bunu unutursun arkadaşlar. Onun için hacı lambdayı unutmayalım. Bakın hacı lambda. Bizim hacı lambda hacılaşmış diyelim. Evet. Güç nedir? E çarpı T eti veya H nü T ya da hacı lambda T. Demek ki arkadaşlar bakın fotonun enerji formülü hacı lambda ya da H nü diyeceğiz. Bakın mü. Burada mü ne? Frekans. HC'yi 12.400 olarak soruda ne yapıyor? Veriyor. Tabii ki burada fotoelektrik denklemimiz neydi? Bakın F'e geldi. E bağlanma artı EK değil miydi? Fotonun elektron, bakın metal çarpı elektron sökmesi olayı değil miydi? F eşittir E bağlanma artı EK. F'e gelen foton demektir. Gelen H, bakın H mü, E bağlama H mü 0 EK. Hacı lambda, Hacı lambda 0 EK. Demek ki Hacı lambda gelen foton enerjisi. Hacı lambda bakın 0 metalin eşik enerjisi ama EK nedir? Kinetik enerji. Demek ki burada enerji korunumunu bu şekilde yorumlamış oluyoruz. Gelelim buradaki kavramımıza. Biz ne demiştik? Tabii ki çok foton, çok elektron, çok akım sökmüyor mu? Bir foton, bir elektron, bir akım oluştuğuna göre çok foton, çok elektron ve arkadaşlar çok akım ne yapar? Oluşturmuş olur diyoruz. Evet. Burada şöyle yorumlayalım. Akımın artması neye bağlı? Tabii ki buraya çarpan fotonun buradan elektron söküp buraya getirmesi değil mi?
O zaman diyor ki buraya çok foton gelirse çok elektron söker, buraya da çabuk ulaşmış olur. Bu neye bağlı akımın artması? O zaman gelen foton sayısı fazlaysa akım ne olur? Çok oluşur. Gelen ışık şiddeti artarsa akım çok oluşur. Gelen bakın ışık akısı artarsa, hocam bunlar kavram olarak aynı mı? Evet, foton sayısı demek ışık şiddeti demek, ışık şiddeti demek, ışık akısı demek. Demek ki arkadaşlar burada üç şekilde ifade edebilir. Demek ki foton sayısı, ışık şiddeti, ışık akısı aynı şey. O zaman hep bunların artması foton sayısı artırır demek. Foton sayısı arttığı zaman hepsinin matematiksel akım değeri ne yapıyor? Artmış oluyor. Tabii ki katot anot yüzey alanı. Buraya ne kadar çok foton çarparsa çarpanın da buraya çarpması için yüzeylerin geniş olması lazım ve akımı artıyor. Katot anot arası uzak artarsa azalıyor. Bunların yakın olması lazım. Yakın olursa ne yapar? Devrede daha çok akım oluşmuş oluyor. Gelelim buradaki Compton olayına. Compton olayı hocam nedir? Compton olayı arkadaşlar bakın fotoelektriğin bir devamıdır. Yani fotonun gelip elektronun çarpması olayı değil miydi? Compton'da foton gelip elektrona bir çarpıyor. Sen bir yana ben bir yana diyordu bakın. Burada ne korunumu var? Hocam enerji korunumu var. Gelen foton enerjisi EF. Bakın durgun elektron enerjisi yok. Ama saçılan foton enerjisi E üssü, elektron EK diyelim. EF eşittir EF üssü artı EK değil miydi? EF gelen foton H mü. H mü üssü de bakın saçılan foton enerjisi EK. Burada Hacı lambda, Hacı lambda üssü EK. Bu kimdi? Bakın arkadaşlar burası gelen foton. Burası ne arkadaşlar? Saçılan foton. Bu da ne? Saçılan elektron. Demek ki burada gelen foton enerjisi saçılandan büyük. Frekansı gelenin saçılandan büyük. Ama saçılanın dalga boyu gelenden büyük. Burada tabii ki momentum korunuyor mu? Gelenin momentum vektörü saçılanla elektronun momentum vektörünün toplamı ne olacak? Kesinlikle burada eşit olmuş olacak. Evet, buradan sonra De Broglie'ye bahsedelim. De Broglie'ye bakın H bölü mv. Yani De Broglie diyor ki bir tane dalga eşlik eder diyor maddeye diyor. Buna De Broglie diyor. Bakın H mv neydi? MV'yi hatırlayalım hocam, momentum. O zaman momentum yaparsak ne yaparız? Hapı unutursan hapı yutarsın. Dalga boyu demek ki hapmış. Evet bakın yazmış, bu kodlamışız. Hap demişiz. Demek ki De Broglie'ni yine yapacağız. Hap diyeceğiz. Hap nedir? H bölü MV. Bakın yazmışız burada arkadaşlar. Evet, De Broglie'nin hap olduğunu unutmuyoruz. Unutursak ne yutacağımızı anlamış oluyoruz. X ışınları ne? X ışınları bir bakıma fotoelektrik olayın tam zıttıdır.
Ne yapıyorduk bakın? Elektronun V potansiyeli altında ne yapıyor? Metale çarptığı zaman ışık yayıyor, foton yayıyor. O zaman hacı lambda yayıyor. Bu da kinetik enerji oluşturuyor. Demek E çarpı V H nü hacı lambda 1 bölü mv kare. Burada bakın fotoelektrik olay ve Compton'un en önemli özelliği ışığın yalnız tanecik olduğunu açıklayan durumlar olduğunda söylemiş olalım. Evet arkadaşlar. Yine soru çözümü bu şekilde videolarımız tamamlanmış oldu. Tabii ki size küçük küçük özetler yapmaya çalıştım. Sadece formüller vermekten ziyade hatırlatmalar yaptım. Tabii ki bu şekilde videolarımız yine devam edecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım ve özellikle videolarımızı beğenelim ve videolarımızı tavsiye edelim.